Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün transgenetik tetra yavruların 3. günleri. Şöyle 3-5 günde bir video atacağım size gelişimlerini. Yine aynı şu anda da yine şey verdim bunlara. Artemia verdim. Canlı artemia hayvanlara. Bu son 2-3 yavru alışımda gerçekten canlı artemia ile özellikle transgenetik tetra yavruları. Yani 15. günlerine geldiğinde felaket bir boy artımları oluyorlar. Sadece o da 15. gününde. Yani ortalama canlı artemia ile beslediğiniz zaman tam 1-1,5 aya, yani 40 güne 45 güne bir satım boyuna kadar ulaşıyor hayvanlar yani. Şu an 3. günündeler ama nasıl 3. günündeler? Yani 5 gün sayılır. İkinci gün serbest yüzüşe başlıyorlar hayvanlar. Yani tamamen böyle havada kalıp istediği gibi yüzebilecekleri şekilde. İkinci günü ben ikinci günün hatta sonunu üçüncü güne geçene kadar yani hiçbir şekilde yem vermiyorum hayvanlara. Direkt serbest yüzdüğünü gördüğüm an canlı artemia'yı vermeye başlıyorum. Direkt yiyorlar zaten. Yemeyenler de zaten hakkın rahmetine kavuşuyor. Keyifleri bilir yemeyenler. Onlara ekstra yapabileceğim bir şey yok. Zaten şu anda görebilirsiniz karınlarında dolu artemiyalar. Hepsinin turuncu turuncu. Mesela şuradaki bir arkadaş artemia yememekte baya bir ısrarcı. Diğerleri altta artemiyalarını yerken bu ben yemem diye ısrar etmiş. İşte aynen o keyfi bilir yemezse. Diğer yavrularımız burada. Hepsinin karınları turuncu turuncu, yemişler artemiyalarını. O da yani günde bir kere artemia veriyorum şu anda yem. Bazı işlerimden dolayı veremediğim halde. Yani gayet sağlıklılar. Canlı artemia eğer verirseniz yani gerçekten yani neredeyse fire verme imkanınız bile çok düşük. Ve 15. günü bulduğunda zaten hayvanlar gerçekten yani neredeyse böyle bir moli yavrusunun 15 günlük falan haliymiş gibi oluyorlar. Yani o kadar bayağı bir hızlı büyüyorlar. Şimdi de size Danio zebraları göstereyim. Burada da Danio zebra yavrularım var. Buradaki bayağı bir çok, bayağı bir sayısı 300-400 kadar vardır yani. Bunları da aynı canlı artemia ile besliyorum. Bunlar herhalde bir 10. günlerine kadar bunlara normal sarı yumurta, yumurta sarısı verdim. Bez arasında hani ıslatıp emzimleyerek. Çünkü bu hayvanlar yemiyorlar. Canlı artemia'yı ilk ikinci, üçüncü günlerinde yiyemiyorlar daha doğrusu.
Rahat bir 10 gün yumurta sarısıyla besledikten sonra anca artemia yiyebilecek boya geliyorlar. Yani düşünün ki 10. gününde bile kimisi yiyip kimisi yiyemeyen de oluyor yani. Ama şu anda 15. günlerindeler. Yani bunlar baya baya tamamen artık hepsi artemia yiyebilecek haldeler. Ki şu anda da zaten canlı artemia var içinde. Şöyle göstereyim ben size. Şu anda onları yiyorlar hatta. Karınları turuncu turuncu. Şurası da bunlardan önce aldığım yavrularım. Bir 30 tane falan var içinde öyle. Bunları anaç olarak kendime edeceğim. Bunlar daha fazla. Bunlardan büyükler yani. Şimdi buradakileri Artemia'ya besledikten sonra zaten satışa çıkaracağım bunları direkt. Transgenetik tetra yavrularını. Arkadaşlar Artemia'nın da yine bir sonraki videomda size ben markasını falan da öğreneyim. Onu şey yapacağım. Hatta Erzurum'da olan arkadaşlar varsa yorum yazsınlar. Yerini söyleyeyim. Dere Pet Shop var. Yoncalık tarafında. Oradan alabilirsiniz yani. Yani fiyatına göre uygun da yani. Ben 600 liraya aldım. Tahminimce 3 ay kullanırım yani ben onu bu hayvanlara falan. Yani hatta şöyle söyleyeyim. Yarım bir çay kaşığıyla neredeyse bütün şu gördüğünüz bütün akvaryumların hepsine yani neredeyse veriyorum yani ben. Üstteki balıklara falan da atıyorum artemia. O kadar çok çıkıyor yarım çay kaşığıyla. Şimdilik sağlıcakla kalın. Gün gün size bütün gelişimleri ben atarım yine. Ya hatta 3 günde bir atarım daha doğrusu. Görüşmek üzere.